Bak anne, bunu sırf bayramlaşmamak için yapıyorsan çok ayıp ediyorsun. Haberin olsun.
Kusura bakma Haşmet, seni iyi duyamıyorum. Diz, göz, arpacık durumları yani.
Oh! Yalnız şunların kaşınmalarına bak hele. Tersten kalpeden dönmüşsün, salonun ortasında kaşınıyor.
Sen nerelisin hemşerim? Ee, Diyarbakırlıyım.
Pazar gecesi sineması reklamlardan sonra devam edecek.
Konfora yolculukta Arçelik. Arçelik, Türkiye.
Merhaba.
Selam Merhaba. Abla.
Havalardan cildim mahvoluyor. Seninki yumuşacık.
Bizim Siraseptinimiz var. Kullansana.
Çiçek özlü Siraseptin. Cildinizi dış etkenlerden korur, kuruma ve çatlamaları önler.
Oo, yumuşacıksın.
Siraseptin.
Hepimizin kremi.
Dünyanın en kaliteli makarnalık sert durum buğdayı, günümüzün en ileri teknolojisiyle burada buluştu. Oba'da, Oba fabrikalarında. Anadolu'nun eşsiz durum buğdayı, Türkiye'nin en büyük tesislerinde. Oba'da, makarnada en üstün kaliteyi oluşturmak için.
Durum buğdayı hiç bu kadar güzel işlenmemişti. Oba, makarna.
Çikolata şeker, canın cici çeker. Türlü türlü adlar, çeşit çeşit tatlar. Allısı morlusu uygun fiyatı.
Cici çikolata ve şekerlemeleri size ve sevdiklerinize.
A B C'nin temizliğini daha pahalı deterjanların temizliğiyle karşılaştıran hanımlar hep aynı şeyi söylüyorlar. Fark göremiyorum.
Fark göremiyorum.
Doğru. Üstelik şimdi yeni A B C Matik lekelere karşı daha güçlü. Bakın en zor lekeler bile A B C Matik'le tamamen çıkıyor.
Fark göremiyorum. İki örtü de lekesiz, bembeyaz. Fark yok. Neden daha fazla ödeyeyim? Artık ben de A B C alırım.
Siz de A B C alın. Fark göremiyorsanız neden daha fazla ödeyesiniz?
İmar Bankası, Türkiye'de yaygın yüz elli şubesinde sizi bekliyor. Kısa sürede yüksek kazanç için. Alın tasarrufunuzu, herhangi bir İmar Bankası şubesine gidin.
Döviz tasarruflarınıza, Türk lirası tasarruflarınıza yüksek faiz veriyoruz.
İmar Bankası, yüksek faiz için yüz elli şubesinde sizi bekliyor.
İşini bilen hanımlar, işte size kaçırılmayacak fırsat. Rondini haşlama tenceresi için tam yedi kuponluk ekstra mega kupon yarın sabahta. Süzgeçler, taşan tencereler tarih oluyor. Sabahtan herkese Rondini haşlama tenceresi, makarna, sebze, mantı, sağlıklı, pratik haşlar. Taşmaz, özel kulpları sayesinde elinizi yakmaz. Rondini haşlama tenceresi için tam yedi kuponluk ekstra mega kupon yarın sabahta.